Herkese selam arkadaşlar. Bugün D S izliyoruz, evet. Bu arada şurada duracağım ya ama bir gidelim mi? Yani bu arada çok güleceğimi yani hissediyorum. Çünkü çok seviyorum D S abi. Yani izlemekten de bayağı keyif alıyorum. <clears throat> Şimdi çok uzatmadan. Dur dur. Bu videoya on, on beğeni gelirse D S'den devam edeceğiz. Var mı? Tamam mı? D S'den devam edeceğiz. Başlıyorum o zaman. Şöyle bir sesini açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oha, D S ne? Testere almış. Okey, izleyelim.
Bir dakika lan. Bizim posta kutumuz yok ki.
O benim çünkü şapşal.
Valla ben de diyordum bu fileli çorap kutusu bizde ne arıyor?
O benim hanımın çorabı, onu bana ver.
Ne oldu lan?
Göster lan bacağını.
Oo.
Ya ne göstereceğim, saçmalama.
Hey, Allah kafana meteor düşürsün emi.
<laughs>
Oğlum mal mısın? Ben giyer miyim lan? Hanımın diyorum.
Hadi lan oradan, sen evli bile değilsin yalancı. Mümkün mertebe benim evimin önünden değil, aşı bulan şurasından bile geçemezsin, ağzına sıçarım seni.
Ayıp. Neyse.
Aşure getirsen o başka.
Çok ağır konuştu.
Bana ne lan, git kendin gez. Ben sana güvenip de biner miyim manyak?
Kime?
Ya yapma kanka, sensiz Oregon'da ne yaparız biz? Ne bak yerseniz yiyin oğlum. Göbeğiniz bana mı bağlı?
Doğru.
Aga şu an beni çok kırdın. Senin en son açlıktan nefesin kokuyordu.
O nasıl konuşma lan?
Nereden buldun lan sen jeti? Yarışmadan kazandım. Biz de boş adam değiliz yani. Ya yürü git Tayfun, golf sahası kadar kelim var.
Oo.
Bana boşluktan bahsediyorsun. Kapat. Ya yarışmaya katılmış.
Türkiye'nin konuşmaları like beğeni geçebilirsin.
Diyor gel jetle gezek. Salak, ben senin keline güvenir miyim? İnşallah jetini çalarlar şerefsiz.
<laughs> Mektupları nereye koymuş yani?
Kapının önünde.
Niye almadın oğlum mektupları? Neden almadın?
Köpek üstüne işemiş. Nasıl alayım ben o kağıdı? Eşek büllüğü gibi kokuyor mektuplar.
Köpek. <laughs> Ne oğlum, nasıl? Oha.
Sen az önce mektupları yıkarım mı dedin?
Yazılar gider lan.
Yok Tiki, halı fırçalar gibi fırçala.
<laughs>
Belki kokusu gider anasını satayım.
Uuu.
Lan yakalandık mı yoksa?
Lan Nazif abi.
Nazif abi, iki haftadır mektupları sen mi işiyorsun lan?
<laughs> Nereye işeyeceğim ben? Nereye işeyeceğim?
Ulan şu Nazif abi sinir oluyorum.
E tamam da bizim kapımız kenef mi? Burası kıyar. Sen onu nasıl okudun birader? Sidiğin kokusu buraya kadar geldi. Sen orada nasıl bayılmadın?
Maşallah nasıl kokuyor Vay.
TEDAŞ'tan geldiyse boku yedik zaten. Ben elektriği ödeyemedim. Affedersin de pavyon hesabı gibi fatura gelmiş.
Vay. Kiracı.
Nasıl ödeyeyim ben onu?
Oo ciddi ciddi diyor. Ne olacak lan? Ya ama yeter ya Nazif abi.
Makas nerede lan? İkinci ev sünnet edeceğim ben bunu!
Bayağı ciddi. Ne isimli
Esenyurt inşaatçı ben abi. Kaç para alıyorsun kardeş? Sarı kol olsun abi, her şey yapar ben abi. Her şey olur yapar abi.
bu sarı
Çok yalnızım yavrum.
Ne yapalım?
Param da var. Tek isteğim muhabbet.
Neyse.
Kanka bu Atatürk'ü bile görmüştür. Altına falan sıçar, ben temizleyemem.
Ayıp diyecek bir şey dedim de.
Merhabalar.
Harbi ayıp dedi ya.
Oğlum senin evin yok muydu? Ne işin var burada?
Ev arkadaşı olmak için geldim.
Yok birader, ben bunu istemiyorum. Gece mece keydir bu bize.
Ben öyle birisi değilim D S. Hanım evden attı ondan.
Çık lan evden ırz düşmanı.
Çocuklarımla beraber yaşamak istiyoruz.
Oo neden?
Kaç tane velediniz var?
yirmi beş tane ama uslulardır.
yirmi beş ne lan?
Okul mu lan burası?
<laughs> Harbi oğlum.
Kayıt mı yaptırıyorsun bacım? Ne var lan? Niye geldin Tayfun?
Saçma sapan.
E arkadaş lazımmış. Yerleşmeye geldim. Moruk olmaz mı? Ula bunda para ne gezer? İşi gücü kolpa bunun. Tokatçı it herif. C S'cim ben değiştim artık. O Tayfun değilim.
Hangi kaç tane Tayfun var?
Vallahi hiç de değişmemişsin. Kelin hala aynı altıgen kafalı orman çocuğu.
Mükemmel lan.
Tiki baba, jetimi çatınıza yerleştirdim. Uygundur değil mi?
Nasıl oluyor lan? Tiki haklı yani.
Tiki, önceki evimizden bunun yüzünden atıldık.
Ben olsam yani izin verirdim.
Ben bir daha olmasını istemiyorum.
Üst katta boş oda. Ben de öyle düşünmüştüm. Yemekte ne var?
iPhone on yedi kullanıyor bro.
Bana bak Tiki. Bu herif parayı vermezse ben bunu mandalina gibi böler, iki yumurta kırar menemen yaparım.
D S yapıyorlar.
Ben nerede yatıyorum şimdi?
Üst katta.
Senin kelinin sığacağı yatağımız yok birader. Koltukta yatacaksın.
Oğlum ben de üst katta tabii.
Niye? Şu odada ranza var. Ben üst katında yatmak istiyorum.
Orası D S yeri.
Oldu paşam. Jacuzzi'de yaptırak mı? Kelini baloncuklar gıdıklar. Orası benim. Yok öyle ora bura yatacağım diye.
Of.
İyi geceler C S'cim. Yatağın da yumuşacıkmış ha.
Ha.
Tayfun, Tayfun. Ebene zar attıracağım. İki bir gelene kadar kafanda tuğla kıracağım senin. Bekle.
iki bin ne alaka? Ha, okey anladım. Sabah saat dokuza gelmiş. Okula gittiğin zaman saat sekiz kırk yedi. Anladım anladım. Ne oldu lan?
Hı? Ne oluyor oğlum yukarıda?
Ne oluyor lan? Adam bağırsana bırakıyor herhalde.
Tayfun.
Ben bile korktum ha.
Ambulans arayak mı lan?
İyiyim iyiyim, merak etme.
Sıçıyor mu doğum mu yapıyorsun birader? İçeride kurtuluş savaşı veriyorsun resmen.
Korkuyorum ben oraya girmeye. Vallahi korkarım.
Aga benimki patlayacak, önce ben işeyem be. Anasını bu ne?
Tövbe tövbe.
Sifonu çek sifonu pislik herif. İçerideki bok İstiklal Marşı okuyor. Okula mı yazdırdın şerefsiz?
Horus geliyordu lan. Tövbe tövbe, ne oluyor oğlum?
Oo, beyler yapmayın, dışarıdan söyleyeceğim.
Çok sevinme aga. Bu şimdi eşek etinden tavuk döner yaptırır. Garanti tahtalı köy yoluna gönderir bizi.
Adana diyorum, Adana. Ha. Yanında da buz gibi ay evet buz gibi ayran olsun.
Tiki Adana diyor. Oo, ulan Tayfun harbi adam olmuşsun lan.
Uçarak gitti.
Oğlum adam siparişi yeni verdi. Kurye bile yarış atı gibi oldu.
Ulan ne uzun asırlar geçti. O ne? Yerde bir şey var beyaz. O ne?
Lan e hani bize?
Ben sizi alacağım demedim ki.
Benim bile şeyim bozuldu.
Ha, o bana yapmayın demekti bro. Ben Adana yiyeceğim.
Senin kadar yavşağını hayatımda hiç görmedim Tayfun.
Bunu da işaretleyin çocuklar özellikle.
Keşke anan seni hapşırırken karnından düşürseydi diyeceğim. Zaten düşürmüş, kafan zeminin şeklini almış.
Tam bir boş boğazlı eziksin diyesi.
Bak ne diyeceğim Tayfun.
Bir şey değil.
S*** git evimizden, senin ne paranla kira öderim ne de karnımı doyururum.
Beni öyle istediğin gibi kovmasın. Çünkü Tiki onaylamadı Kardo. Benim param olmazsa kiramı ödeyemezsiniz. Bok gibi ortada kalırsınız. Ben de jetimde yaşarım.
Ayıp oldu.
Hangi jet? Ha şu yukarıdaki jet mi? Onu dün çaldılar.
Çaldılar mı? Jetimi çalmışlar lan. Jetim nerede oğlum benim jetim nerede?
Oh iyi olmuş. Şey geri gelmez.
Karakol ileride, kelinde domates kestim. Oraya doğru, oraya.
Ne oluyor lan burada? Bu adam nereye gidiyor böyle?
Vay benim uzun boylu kaslı amcam, hoş geldin.
Bilmiyorum nereye gidiyor.
Ya derse size mektup geldi mi?
Evet.
Mektup mu? O ne lan, yanıyor mu?
He, üşüyor mu? He o.
Ha iyi o zaman. Karşı eve zam yapacaktım da size göndermişim yanlışlıkla. Onu söyleyeyim dedim. Hadi görüşürüz.
Zam yok tiki.
Çok iyi.
Jetimi siz çaldınız değil mi yobaz domuzları?
Ne oluyor?
Ha, Miami'de unuttuk, getiririz birazdan. Mal lan bu.
Sizi polise şikayet edeceğim. Bittiniz oğlum siz.
Sen D S'ye mi şikayet ediyorsun he? Çok inandırıcı.
Tayfun bekle. Sana önemli bir şey demem lazım. Senin kelinle dalga geçtim birader, kusura kalma.
Komik bir şey diyecek gibi.
Ha öyle adam olacaksın. Jetim nerede?
D S böyle demeseydin.
Bunun tadına bak kelini s**eyim.
Yandım bro.
Bak jete gerek kalmadı. Yön değiştireceksen kelleni çevir. İstediğin yere uçarsın artık.
Bu videoyu paylaş paylaşır mıyım bilmiyorum belki.
Lan derse benim param var. Üçüncü olan mı lan? <laughs>
Efendim, istediğiniz gibi özel soslamış portakallı bokunuz hazır.
Hayır.
Evi cami tuvaleti gibi yaptın Nazif dayı. Aa, kafandaki huniyi oturtacağım seni, gel buraya.
Çok güzeldi bu arada. Devamı gelsin mi? Ne oldu?
Orada dur lan. O aşağıdaki like butonuna bastın mı birader?
Bastım. Basın. Bekliyorsunuz.
Ha bastın mı?
Bastım.
Senin ben giydiğin donun fabrikasının sahibinin elinden öpem kardeşim benim.
Oha, ne diyor bu? Bu arada D S abiye bu aradan çok selamlar. Çok güzel bir videoydu. Ellerine sağlık. Ee, başarıların devamını diliyorum. Yani benim diyeceğim bu kadar. Çok güzeldi. Hatta bu serinin belki devamı gelir sizler için. Ee, like on like bak. Zaten videolarım çok like almıyor. on like yeterli. Ya da altı like hadi. Maksimum B on olmuştu. Aa, ben sizin yine altıya düşürüyorum. Devamı gelsin mi? Bence gelsin. Çok güzeldi. Ee, bence güzeldi. Bunları paylaşırım belki. Bu çok ağırdı bu arada küfürleri. Ama bunlar çocuklara özel paylaşmam yani. Yetişkinle özel yaparım. Ee, bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.